Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün video başlığından da gördüğünüz gibi iki bin yirmi birdeki boğayı neden yaşayamayacağız? iki bin yirmi birde neler yaşamıştık? Hangi coinler kaç x yapmıştı? Bu dönemde de neleri beklemeliyiz ve ilerleyen dönemlerde de neler olacak? Yani kriptoda biliyorsunuz ki artık hemen hemen çok kötü bir dönem geçirdik. Baktığımızda son bir ayda da çok güzel yükselişler oldu. Ama bunun devamı gelecek mi? Şimdi baktığınızda iki bin yirmi birde bin x'ler, on bin x'ler çok ciddi rakamlarla yükselişler olmuştu. Bu neden olmuştu? Bu dönemde de bu yaşanacak mı? Şimdi herkeste ciddi anlamda altcoin'ler var. Bunun haberindeyim. Paramızı katlamaya hep beraber çalışacağız burada. Şimdi özellikle iki bin yirmi bir yılında neler olmuştu? Hızlı bir şekilde oraya gelmek istiyorum. Bakın iki bin yirmi bir yılında en basit örnekleri vermek gerekirse bakın yükseliş senaryolarını görüyor musunuz? Bakın burada Sand Coin vardı. Sand, A X, Matic, Luna. Luna zaten battı biliyorsunuz, yüz on dolara kadar çıkmıştı. Luna'da bir çöküş oldu. yüz on dolarlardan sıfır sıfırlara gitti. Ben burada ciddi anlamda para kaybettim. Bunların hikayesi de ayrı ayrı vloglar şeklinde de gelecek. Benim buradaki nasıl battığımı, ne kadar para batırdığımı, nasıl girdiğimi vesaire bunlara da detaylı değineceğim. Ee, işte bu hikayeler belki birilerine güzel bir tecrübe olur. Yani bu hayatı tek başımıza tecrübe edecek kadar uzun bir, e, ömrümüz yok. O yüzden de başkalarının tecrübelerini de dikkate almalıyız. Gördüğünüz ciddi anlamda yükselişleri görüyorsunuz burada. on altı bin iki yüz altmış beş daha Dogecoin var, Elon Musk'ın desteklediği. Yani baktığınızda yetmiş beş sente kadar çıkmıştı. O listede yok şu anda ama S H I B vardı mesela. Aslında bu S H I B'in burada baktığınızda yüzde bin altı yüz yedi gösteriyor ama bu S H I B'in ciddi anlamda yani yüz dolar atıp da milyonlarca dolara çıkartan bir balina vardı. Yani o tarihlerde hakimiz çok ciddi anlamda çok ciddi paralar dönüyordu. Ben de çok ciddi paralar kazanmıştım. Öyle böyle değil. Ee, baktığınızda burada birçok coin, Solana yine aynı şekilde sekiz dolara düştü ama şimdi baktığınızda yine iki yüz iki yüz elli dolarlar devirmişti. O zaman iki yüz elli dolara kadar çıkmıştı. Bakın bu hani böyle boğanın ortası gibi alınan rakamlar. Hani oldu bitti artık demediğin değil, daha ne aldıysan gidiyordun. Yani ben bu dönemde baktığınızda Luna'nın falan bin dolara ulaşacağını, yani öyle bir FOMO'ya kapılmıştık ki Mana mesela yani zaten gitmiş. Sand mesela baktığınızda bu Sand o zaman metaverse hype'ı vardı. İşte tarlalar alıyoruz, arsalar alıyoruz. Yani öyle bir inanmıştık ki işte orada arsası olmayan, evi olmayan böyle yok olup gidecek gibi düşünüyorduk. Ama tabii ki de şu anda bak günümüzde konuşulmuyor bile. O yüzden de gelen geçen bir hype. Şimdi burayı niye anlattım? Burayı arkadaşlar bu coinlerin bu kadar yükselmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi piyasadaki coin azlığıydı. Yani ne kadar coin vardı biliyor musunuz? Bakın size bir örnek üzerinden, uygulama üzerinden göstereceğim. Bakın burada kriptos kısmını görüyor musunuz? Yani kriptolar. coin market cap nokta com üzerinde listeli olan coinlerin sayısını görüyorsunuz. on dokuz nokta on sekiz milyon. Yani sadece burada listeli olan bu kadar, tamam mı? Burada iki bin yirmi yılında ben girmiştim piyasaya. iki bin yirmi yılında buraya girdiğinizde burada ne rakamı yazıyordu biliyor musunuz? yedi bin tane yazıyordu. Yani yedi bin tane de para çok hızlı bir şekilde böyle ondan ona atlaya atlaya, yani baktığınızda Bitcoin üç bin dolardan yetmiş bin dolara kadar gelmişti. Ethereum yine, e, ben dört yüz dolardan falan yakalamıştım. dört yüz dolarlardan almıştım. dört bin dolarlara falan gitmişti.
Ee, B N B vardı. B N B coin mesela on dolarlar seviye, on dolar seviyesinde olduğunu hatırlıyorum. altı yüz elli dolara falan gitmişti yani. Ciddi rakamlar. Çünkü niye? Coin çok az, anladın mı? Hani o zaman böyle pump olayı yok. Şu an saniyede bak bu burada girili coin satışı, e, şu anda piyasada olan coinlerin total sayısının altmış milyona kadar, e, olduğu söyleniyor. Yıl sonuna kadar da bu yüz milyona kadar çıkacakmış. Çünkü Pump'un vesaire oralarda üretim halen de çok hızlı bir şekilde devam ediyor. O yüzden de bu dönemde, tamam mı? Bu dönemde gerçekten de böyle altyapısı dolu olan, yani bir iş yapabilen, tamam mı? Arkasında böyle yatırımcı topluluğu olan, bak topluluk tarafı çok önemli. Yine ekipleri çok böyle, e, ne bileyim projeye önem veren, sosyal medya paylaşımları yapan, ortaklıklar yapan bu gibi yerlerde yükselişler olacak. Tabii ki de böyle ütopik yükselişler olacak mı? yüz yüz elli x tabii ki olacak bu coinleri ama dediğim gibi yakalamak çok önemli. Yani şu anda hani piyasa nasıl bir şey biliyor musun? Samanlıkta iğne arar gibi bir şey yani. Hani ondan da beter bir durumda. Hani burada hangi coin atsanız yükselir vesaire, onlar zor. O yüzden de paranızı sürekli yer değiştirmeniz gerekiyor. Yani eskiden hani şöyle vardı. Hani coinleri ben aldım. Bu coinler işte iki üç yıla yapar gider. Ama şu an baktığınızda çoğu coin çöp oldu. Ben de aynı şekilde bundan çok çektim. Yani ciddi anlamda da son dönemde de bu Trump'ın olaylarından kaynaklı güzel paralar kaybettim. Bunlarla alakalı da yine vlog şeklinde gelecek. Dediğim gibi baştan iki bin yirmiden böyle günümüze kadar bu vlogları yapacağım. Baktığınızda şu anda da piyasa o şeyi kaldıracak değil. Yani iki bin yirmi birdeki gibi bir şey beklemeyin. O yüzden de paranız, yani elinizde de böyle ölü tokenler varsa yıllardır bekliyorsanız arkadaşlar onları kesin satın, nakite çevirin ve bekleyin. Bir yerden fırsat gelecektir. Bu piyasada fırsatlar bitmiyor. Dediğim gibi bir yanda bir şey çok ünlü oluyor. Ne bileyim mesela ben daha çok vadeli işlemler yapıyorum. Vadeli işlemler çok ama çok riskli. Gerçekten de onu bilmeniz gerekiyor. Yani girmek, öğrenmek istiyorsanız da çok küçük rakamlarla girmeniz gerekiyor. O yüzden de iki bin yirmi bir yılındaki gibi bir şey beklemeyin. Piyasada öyle bir şey olmayacak. O yüzden de eğer eski tokenlerde halen de bekliyorsanız da satın, çıkın, bekleyin. Güzel bir zaman geldiğinde, ki önümüzdeki günlerde o zamanlar da olacak. Onu da şimdi anlatacağım. Hemen oraya da geliyorum. Güzel yükselişler olacağını düşünüyorum. Bunun sebepleriyle birlikte vereceğim. Yani burada demek istediğim bu yükselişler bir daha tekrar ediyorum olmayacak. O yüzden de paranızı güzel bir yere park etmeniz gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde önümüzdeki dönemde neler olacak ona gelmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Fed faiz indirimlerini hemen hemen neredeyse bir yıldır yapmıyor. Geçen yıl bir iki defa yaptı, daha sonra durdurdu. Yine aynı şekilde e, Powell, yani Amerikan Fed Başkanı'yla Trump arasında da bir çatışma, sürekli ona küfür ediyor. İşte bu hiç onu takmıyorum diyor. Başkan benim dediğine umurumda değil. Yani aslında bir tık Powell da siyaset yapıyor. Yani sanki ona inat indirimleri yapmadı. Son gelen verilerde ciddi anlamda düşmüştü. Artık yüzde doksan ikiye kadar çıktı faiz indirimi. Ama tabii ki de bu Powell yine bir Bir şey yapabilir. Hani o lafı ağzıma almak istemiyorum ama bir şey yapıp yine erteleyebilir ama yüzde doksan iki oran ciddi bir rakam. Yani kesin yapması gerekiyor artık. Ama bazı yerlerde bazı şeyler, hani kuruluşlar, kurumlar da yine e, iki bin yirmi altıya kadar yapmayacağını söylüyor. Tabii ki de böyle bir sürpriz olursa bu piyasalar adına hiç iyi olmaz. Ee, yine aynı şekilde bir düşüş gelebilir. Yani o zaman beklenti ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Zaten Powell'un süresi de dolmak üzere. Yani iki bin yirmi altıda, e, şimdi Trump adaylarını getirecek. Kendi bir istediği ismi koyduğu zaman da ciddi anlamda bir potansiyel olacak. Yani para basımı hızı vesaire artacak. Yine aynı şekilde emeklilik fonlarında duran para da yine kripto paralara yatırımı netleşti. Yani burada kripto para dediğimizde, e, Ethereum, Bitcoin, bunlar altın gibi düşünebilirsiniz bu iki tanesini. Yine Solana, X-Ripple da eklenebilir bunların yanına. Bunlar gerçekten de kemik kadro. Bakın bunlar Bitcoin ve altcoin'lerden de iki üç tanesi bunlar altın gözüyle. Hani bugün paranı yatırdın, üç dört yılda beklesen mesela diğer altcoin'ler gibi batmazsın. Bunlar hani eninde sonunda sana karlılık getirir. Özellikle Bitcoin ve Ethereum adı altında. Şimdi bunlara tabii ki de hemen hızlı bir şekilde bakmak gerekirse şu anda Bitcoin'in yüz on altı bin dolarda olduğunu görüyoruz. Ee, ciddi anlamda rekor seviyeleri de kırdı. Mesela Amerikan borsaları rekor kırmaya devam ediyor. Hisse senetleri yükselmeye devam ediyor. Kripto tarafına da ciddi anlamda bir para akışı yakında gelebilir. Oralardaki karlılık satışları kriptoya kayabilir. Bu dönem ne zaman başlamasını bekliyorum? Bu dönemin arkadaşlar Eylül ortası ve Ekim, Kasım gibi aralıklarda hızlı bir yükseliş dönemine gireceğimizi düşünüyorum. Yani geçen yılki gibi, e, Trump seçimi kazandıktan sonra güzel bir yükseliş olmuştu. Bu dönemde de aynı bir yolun izleneceğini düşünüyorum. O yüzden de şu anda yavaş yavaş piyasayı izlemeye başladım. Bazı zamanlar böyle atraksiyonlar alıyorum. Dediğim gibi altı dolu coinlere daha çok, altcoin'lere ben de çok bakıyorum. Çünkü altcoin'lerden bizler parayı kazanabiliriz. Hani baktığında Bitcoin buradan yüzde yirmi gitse, hani bin dolarını bin iki yüz dolar yapsan çok tatmin olmazsın. O yüzden de altcoin'lerde böyle on x, on beş x'leri de yakalayamazsak, hani en kötü paramızı böyle iki üç x yaptırsak, daha sonra böyle bir tık da riskler alırsak güzel bir, e, parayla çıkabiliriz bu dönemde. Yani burada dolar kazanmak çok önemli. Hani benim gibi düşünenler varsa, hani ben de artık bu piyasada yer alıp bu şekilde yapmak istiyorum. Ben hemen hemen dört yıldır bu piyasadayım. Bu piyasaları anlamaya, öğrenmeye halen daha devam ediyorum. Gerçekten de psikoloji tarafı çok farklı bir boyut. Oralara hiç girmeyeceğim. O yüzden de şu anda kripto paraların Eylül ortası, Ekim, Kasım gibi ciddi anlamda bir yükseliş yaşayacağını düşünüyorum. Bu V I X endeksi de düşmeye devam ediyor. Bakın bir ara bir e, zıpladı, hatta bir yirmi bire yirmi ikiye geldi ama şu anda düşmesine devam ediyor. Aylıkta baktığınızda geçen bir yirmi ikilere kadar geldi ama şu an yeniden düşüş devam ediyor. Bu da yani piyasaların yükselmeye devam edeceğini söylüyor. Hani Trump bir savaşa mavaşa girmezse ki gireceğini düşünmüyorum. Çünkü piyasalarda bir ciddi anlamda bir yükseliş yaşatması bekleniyor. O yüzden de ben bu Eylül'ün Ekim'in olduğunu düşünüyorum. Yanılabilirim, olmayabilir ama ben bu şekilde düşünüyorum. Dediğim gibi Powell'ın faiz indirme oranı da ciddi anlamda arttı. Bunu kesin yapması gerekiyor artık. Yine aynı şekilde gram altın tarafına da gelmek istiyorum. Bitcoin tarafında yine Bakın gram altında dört bin beş yüz liralara kadar geldi. Fed eğer faizi indirirse ons altında ciddi anlamda bir yükseliş, akabinde de arkadaşlar gram altında da beş bin altı bin seviyelerine kadar bu yıl sonunda ben altı bin lira seviyelerini bekliyorum. Ee, dediğim gibi gram altında güzel bir yükseliş dönemi olacak. Şimdi yüzde doksan iki oranına kadar ulaştı. Amerikan Merkez Bankası faizi indirdiğinde yine aynı şekilde Türkiye Merkez Bankası da faiz indirimlerine başlıyor. Bunların ikisi altını daha da hızlı yukarıya taşıyacaktır. Alım seviyeleri olarak da gram altında hani düzeltme beklemenize gerek yok. Yani dört bin de şu an ideal. Çünkü altı bin belki yedi bini bile görebiliriz. Hani çünkü dediğim gibi Trump'a bağlı ve tabii ki de A B D Merkez Bankası'nın faiz indirimine bağlı. Ben yıl sonuna minimum altı bin lirayı, maksimumda yedi bin T L'yi göreceğimizi düşünüyorum gram altında. E, piyasanın genel olarak beklentileri bu şekilde. Umarım güzel bir önümüzde üç dört aylık bir süreç bekliyor. Yani siz de bu dönemde ekranları takip edip projeleri takip etmelisiniz. Bir tık da böyle kim neye neye yatırım yapıyor izlerseniz kripto tarafında özellikle güzel paralar kazanabilirsiniz. Yine aynı şekilde ben de araştırmaya devam ediyorum. Tüm fırsatlardan haberdar olmak için yine Telegram, İnstagram, Twitter her yerden beni takip alabilirsiniz. Yine kanala da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni fırsatlarla karşınızda olacağım. Hoşça kalın, bol kazançlar.